You better love me again. You better love me again. You better love me again.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Doctor Strange iki Multiverse of Madness filmi için çıkan haberleri gördüğüm zaman oldukça mutlu oldum. Ve bunları sizlerle de paylaşmak istedim. Hem haberleri belirteceğim, hem haberlerle alakalı fikirlerimi, hem de filmle ilgili kısaca fikirlerimi belirteceğim bir video olacak. Hepinize iyi seyirler. Ve videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya like atarsanız mutlu olurum. Şu an daha uzun ve artı on sekiz olacak bir Doctor Strange iki versiyonu için Marvel Disney'den onay bekliyormuş. Filmin konusu ve yaşanabilecek olayları düşündüğümüz zaman bu gerçekten çok iyi bir haber. Çünkü henüz daha açıklanmamış birçok karakter varken dahi filmin içerisinde oldukça fazla karakter ve olay olacağını biliyoruz. Bunun için de filmin daha uzun olması bu karakterleri işleme, olay örgüsünü daha iyi kurma açısından çok faydalı olacaktır. İkinci bir konu ise artı on sekiz olması. Disney'in çocuklara hitap etmeye dair bir politikası olduğunu bilmeyen yoktur. Bunun için birçok harika konusu olan filmi değiştirdiler. Örneğin Thor Ragnarok. Gerçekten ilgi çekici bir konuyu komedi filmine dönüştürdüler. Bu yüzden artı on sekiz olması beni oldukça mutlu etti. Yönetmen koltuğunda ise Sam Raimi'nin oturması bize iyi bir iz işleteceği konusunda şüphe duymamamı sağlıyor. Film hakkında düşüncelerime gelecek olursak, az önce bahsettiğim uzun versiyonda karakterlerin işlenmesi, olay örgüsünün daha iyi anlatılması gibi detaylar beni korkutuyor. Çünkü dediğim gibi film içerisinde birçok şey anlatılacak, birçok karakter göreceğiz ve ben her şeyi bir arada yapmaya çalışıp batırmalarından korkuyorum. Ayrıca diğer bir endişe ettiğim şey ise Wanda ile Jean Grey karşılaşması. Sırf Wanda'yı daha fazla yüceltmek için Jean gibi bir karakteri hiçe sayacakları düşüncesi beni hem üzüyor hem de korkutuyor. Umarım böyle bir şey yaşanmaz. Bununla ilgili ayrı bir video yapacağım için konuyu fazla uzun tutmak istemiyorum. Şu anda net olan tek haber bu olduğu için bununla alakalı bir video yapmak istedim. Eğer başka kesinlik taşıyan haberler ortaya çıkacak olursa onlar ile alakalı videolar da yapacağım. Yeniden görüşene kadar kendinize iyi bakın.
You better love me again. You better love me again. You better love me again.